Merhaba sevgili takipçilerim. Gene bu hafta sözümüz vardayız. Engellilerle ilgili biliyorsunuz bu YouTube kanalımız engelli dostlarımız, engelli ailelerimiz ve engelli konusunda duyarlı olan herkesi ilgilendiren bir YouTube kanalı diyoruz. Bizi takip etmeyi, paylaşmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. Çünkü siz abone olup takip ettikçe biz de sizin için hep burada olacağız, karşınızda olacağız. Sevgili dostlar, ne diyoruz bugün? Engellilerle ilgili konumuz ne? Engellilerin hayata katılımı için birinci şart toplumun engellilere olan bakışını değiştirmesiyle ilgili. Yani acımaması lazım, ne yapması lazım? Bilinçlenmesi lazım. Onlara bakarken acıma tavrından uzak olması gerekir. Tabii ki toplum acıyarak baktığı zaman ötekileştirmeyi seviyor ve öyle bir şeyler yaptığını zannediyor. Ne yazık ki yanlış. Hepimiz birlikteyiz ve bu toplumun ya da insanların, insanlığın bireyleriyiz. Kanunlardan çok engellilerin önündeki engel insanlardır. Okulda öğretmen, sokakta polis, kamuda memur, arabasını yaya kaldırımına bırakan komşularımız, engelli mimarisini önemsemeyen ya da hiç o konuya kafaya yormayan mimarlar, başka neler varmış? Yerel yönetimlerin duyarsız tavrı ve tüm bunlar birleştiği zaman engelliler için zor olan hayat şartları daha da zor olup yürüyüp gitmekte sevgili dostlar. Diyoruz ki her konuda duyarlı olalım. Ve bu konularda duyarlı olmadığımız zaman özellikle bu saydığım konularda ne olabiliyor? Hiç hesapta olmayan acı sonuçlar da ortaya çıkabiliyor sevgili dostlarım. Ölümler gerçekleşiyor engelliler açısından. Düşünsenize görme engelli bir vatandaşın kaldırımda yürürken önüne çukurun çıkması gibi. Ya da kaldırımda yürürken önüne elektrik direğinin çıkması gibi. Ya da bir çukurla birlikte başka başka sıkıntılar yaşamış olması gibi, yaya yolunda park edilen araçların olması gibi birçok sıkıntılarla birlikte hayatları zehir olmakta. Onun için bu konulara dikkat edelim. Toplum olarak bakış açımızı geliştirmeliyiz. Ne yapmalıyız? Onlara acımak yerine bilinçlenerek engelli dostlarımızla hep birlikte bir hayat yaşamalıyız diyorum. Siz ne diyorsunuz? Sanıyorum siz de aynı fikirdesiniz. Çok güzel. Canım dostlarım ve takipçilerim, özellikle söylüyorum. Ülkemizde hiçbir şey tam olarak doğru yapılmadığından maalesef dünyada en çok ama en çok engelli federasyonu, konfederasyonu ve engelli dernekleri fazla olan ülkelerden birisiyiz aslında bu konuda. Şanslı mıyız desek aslında şanssızız. Çünkü Her şey düzgün yürümüş olsa, kanunen, yasal olarak toplum bilinçli olsa bu kadar federasyon, konfederasyon ya da engelli derneğine gerek kalmayacak. Biliyorsunuz. Neden peki bunlar oluyor Türkiye'de diyeceksiniz. Rant ve çıkar uğruna bir takım şartları değerlendirip bir yerlerde olmak isteyen, etiket uğruna orada olmak isteyen insanlar tabii ki bu tip yollara giriyorlar ve dernekler falanlar filanlar açıyorlar. Çok fazla dernekler var. Bu arada derneklerle ilgili de şunu söyleyeceğim. Bu konuda çok duyarlı olan, güzel işler yapan dernekler var. Onları da tenzih ediyorum. Diyorum ki o derneklere de çalışmalarında başarılar diliyoruz. Çünkü bu olmalı. Tabii ki dernek olacak, federasyon olacak ama bizim bahsettiğimiz dünyanın hiçbir yerinde olmadığı gibi Türkiye'de bu olağanüstü fazla bir yoğunluk var bu konuda. Nedenini de söylemiştik. Siyasi çıkarlar, rantlar ya da etiket uğruna bunlar yapılmakta. Çok acı. Toplumun insani ve vicdani duygularını sömüren, engelliler adına satılan dergi, gazete, tiyatro bileti vesaire gibi şeyleri toplumun önüne çıkaran birçok insan var biliyorsunuz. Bu insanlar ya da bu işleri yapan ruhsuz insanlara lütfen aldanmayın. Son günlerde ya da son yıllarda en çok gördüğümüz şey de bu. Çarşıda, pazarda, metroda, alışveriş merkezinde birçok yerde gazete satan, dergi satan, kitap satan ya da tiyatro bileti satan birçok insana rastlıyoruz. Lütfen bunlara aldanmayın. Çünkü bu bir duygu sömürüsüdür. Bu bir sömürüdür diyorum. Haksız kazançtır diyorum. Peki bunu nasıl yapıyorlar onlar? Niçin yapıyorlar diyeceksiniz. Herkesin de bildiği gibi bir terane var onların ağzında. Ne yapıyorlar mesela? Biz tekerlekli sandalye alacağız, akülü şarjlı araba alacağız, araç alacağız, yok onu yapacağız, bunu yapacağız diye birçok tez öne sürüyorlar. Bu iyilik yapmak isteyen insanların duygularını sömüren onursuz kişiler oldukça fazla. Lütfen bunlara karşı duyarlı davranalım. Diyorum ki etrafınızda da zaten böyle bir şey varsa, denk gelmişse sakın ha sakın kesinlikle onlara yüz vermeyin. Kesinlikle o gazete, dergi ya da mecmua ya da tiyatro bileti gibi şeyler almayın. Peki bunları ne yapıyorlar? Neden yapıyorlar bunları diyeceksiniz. Ben de buna şahit oldum ve çok acı bir durum. Sordum neden yapıyorsunuz dediğimde aynen şöyle diyor. Biz işte şu kadar engelliye sandalye alacağız, akülü şarjlı araç alacağız gibi bir takım tezleri var. Sevgili dostlar, dedim ya bu konu bıçak sırtı bir konu. Engellilere tabii ki duyarlı davranalım. Tabii ki yardım edelim. Tabii ki dostluk elimiz, paylaşım elimiz açık olsun ama dediğim gibi bir takım sahtekarlara bu konuda prim vermeyelim. Devletimiz zaten bu konuda birçok şey yapmakta. Biliyorsunuz raporunda, engelli raporunda ihtiyaç olan tüm araç, gereç, ekipman yani ortez, protez, Tekerlekli sandalye, akülü şarjlı araba, sandalye gibi araçların temini, örneğin işitme engelliler için işitme cihazı gibi birçok araç gereci engelli dostlarımıza devletimiz sunuyor. O hizmet var. Bilirsiniz ki bu geçmişten bu yana olan mevcut bir koşul. Yasalarla, kanunlarla engellilerin eğitim, yaşam ve araç gereç hakları mutlak surette korunmakta. Buradaki en büyük eksik nedir diyeceksiniz. Birçok insanın bilinçsizliği ve bu araçlara, gereçlere ulaşma konusunda olan bilgisizlikten kaynaklanan bir durum var. O durumda ne diyeceksiniz? Ne oluyor o zaman? Bilgi olmadığında sevgili dostlar, o insanlar konu, komşu ya da herhangi birilerine gidip ne diyorlar? Benim tekerlekli sandalyeye ihtiyacım var, alamıyorum, ya da işte akülü sandalyeye ihtiyacım var ama alamıyorum, ya da işitme cihazına ihtiyacım var, alamıyorum gibi durumlar gündeme geldiği zaman tam da o noktada bu işten rant sağlayan insanlara, çıkar sağlayan insanlara gün doğuyor. Umuyorum ki tüm engelli dostlarım da bu konuda duyarlılar ve özellikle de tekrar söylemek istiyorum. Bu tarz eylemleri yapan, gazete, kitap, dergi satan ya da tiyatro bileti satan insanlara aldanmayın diyorum. Lütfen onları da gördüğünüz zaman hemen 155'e haber verebilirsiniz. Devletin kurumlarına bilgi verebilirsiniz. İnanın bu konuda duyarlılık iyi. Çünkü aradığınız an yerel yönetimleri de, zabıta da bu konuda duyarlı, polis de bu konuda duyarlı. Siz de duyarlı olun. Sakın ola onların o dramatize ettikleri, acite ettikleri durumun içine düşüp yardım ediyoruz, iyilik yapıyoruz diye tuzağına düşmeyin diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sözümüz var sizinle demiştik. Sizinle birlikte yola çıktı. Sizle birlikte devam ediyor. Bizden ayrılmayın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın ve bildirim zilini de açın ki bizden haber alasın. Bizden haber aldıkça biz de toplumdan aldığımız haber ya da engelli dostlarımızla ilgili olan tüm konuları sizlere aktaracağız. Hoşça kalın diyorum. İyi seyirler diyorum. Başka konuyla sizinle birlikte olacağız. Sözümüz var'ı takip etmeyi unutmayın.